3, 2, 1.
Vallahi billahi.
Doğa ne yapıyorsun aşkım? Helal. Şimdi Kemerburgaz Mesire alanına geldik. Burası ücretli bir yer. Dedik ki hep böyle normalde arazi arabaların gittiği yerlere gidiyoruz. Hep imkansız olan yerlerde kamp yapıyoruz. Bir de dedik böyle normal arabayla gidebilecek yerleri bulalım. Normal arabayla gidebilecek olan insanların gideceği kamp yerlerini çekelim dedik. Bugün böyle bir alana geldik. Beğendik de güzel yer. Şöyle göstereyim.
Bakın hemen burada şöyle şurada gösteriyorum. Çeşmeler var. Burada normal su ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Normal böyle beton yerler yapmışlar. Üzerinde oturup ya masanızı, sandalyenizi koyabilirsiniz. Tuvaletler var. Tuvaletler ücretsiz. Girişte de çok makul. 90 TL gibi bir rakam istiyorlar. Güzel bir yer, tavsiye ederiz. Zaten videonun başında da görürsünüz. Normal arabaların da çok rahatlıkla girebileceği bir yer.
Kaç kaç kırmızı balık kaç kaç kaç, balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Dalgıç Hasan peşinde, onu takip ediyor.
Biz kamplarda hep kendimizi eğlenmiyoruz.
Kırmızı balık dinle, sakın durayım deme.
Çocukları da eğlendiriyoruz.
Dalgıç seni tutacak, poşetine atacak.
Bir böyle günübirlik pikniğimizin daha sonuna geldik sayılır.
Evet.
Ve bugün evet biraz video çektik ama fazla konuşamadık. Çünkü biraz rahatsızım. Yani aslında hepimiz rahatsızız. Çoluk çocuk ama bugün de boş geçirmek istemedik. Çok da güzel bir yağmur yağdı. Böyle yağmurda güzel bir kampımız oldu. Çok kalabalıktık, ıslandık biraz.
Yine kalabalıktık.
Ama buraya gelmek isteyenlere de tavsiye ederiz. Güzel yürüme parkurları var. Yürüyüş yolları var. Hani böyle sabah erken saatte gelip ufaktan bir kahvaltı yapıp böyle yürüyüş yapabileceğiniz, doğada gezebileceğiniz, değişik yerler görebileceğiniz güzel yerler var. Dere boyu var. Dere boyundan çok güzel gidiliyor. Gelmek isteyenler için de burası Eyüp Sultan Belediyesi'ne bağlı. Yani Eyüp Belediyesi'ne bağlı. Kemerburgaz Mesire Alanı diye geçiyor. Normal arabalarınıza gelebilirsiniz. İstediğiniz yere çıkabilirsiniz. Burada ateş yakmak, kamp yapmak, mangal, semaver hepsi serbest. Tuvaletler var, ücretsiz. Çeşmeler var, su alabileceğiniz, su ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz yerler var. Onun haricinde temiz, evet.
Temiz.
Alanda büyük olduğu için kimse kimseyi darlamıyor. Yani rahat bir şekilde herkes istediği gibi.
Çadırınızı açabilirsiniz.
Aynen öyle. Şey de yok ya mesela. Alan geniş. Kimse kimseyi sıkıştırmıyor. Da hemen dibinizde bir mangal yakan bir insan daha yok. Onun haricinde senin diyeceğin bir şey var mı?
Her şeyi söyledim.
Evet, videonun buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Haftaya daha farklı bir yerde umarız görüşmek dileğiyle diyelim. Herkese keyifli seyirler. Çok, çok güzel bir kamp oldu.